Kalksana canım kalksana, pencereden davulcuya baksana.
Evet efendim. Ramazan Ramazan hep beraber efendim. Sahura kalkmadım diye kalmasın efendim. Hep beraber. Hep beraber efendim. on iki ayın sultanı güzel Ramazanımızda sahura kalkmadın diye kalmasın efendim. Hele hep beraber. Hep beraber.
Lan ne oluyor lan?
Çık lan şuradan. Senin devrin kapan. Senin devrin kapandı lan, milleti rahatsız etme.
Bu ne kardeş?
Yap.
Hayırdır kardeş? Aslan yani.
Devrin kapan. Lan çık şuradan.
Ekmeğimize taş koymaya mı geldiniz lan?
Deli deli hareket etme milleti lan.
Ne oğlum bu? Bunlar Ramazan davulculuğu mu olur lan?
Evet efendim, hep beraber. Hep beraber efendim.
Lan davul mu?
Davulcu diye kalk.
Bunlar Ramazan davulculuğu mu olur oğlum? Manyak mısınız lan? Vallahi yumurta sokun kafama.
Abi. Tamam. Abi tamam. Abi bir şey.